Gelin hamsi. Izgaracılar, ızgaracılar, ızgaracılar.
Televizyonda kendinizi gördüğünüzde mutlu olmuyor musunuz?
Buraya gir hamsi var mı abi? Trabzon'da bir telefon bedava.
Şunu bir tane böyle yukarı kaldırsak.
Izgaracılar, ızgaracılar. Bizim reklama ihtiyacımız yok. Biz... Izgaraya, ızgaraya, ızgaraya, ızgaraya. Izgaraya hamsi. Izgaracılar abi.
He he, ben seni arıyorum. Bir dakika bekle bakayım.
Şimdi balık hava muhalefetinden dolayı bugün e, dünden daha az geldi ve fiyatı da yüz lira oldu. Dün yetmiş beş lira civarıydı, bugün yüz lira. Balık da tahmin ediyorum havalar e, bozacağı için biraz daha yukarı çıkar. yüz lira yüz yirmi beş lira ayarında oynaması lazım benim düşünceme göre.
Bu hamsi gitti mi diğer balıklar başlayacak. İstavrit başlayacak, mezgit başlayacak, barbon başlayacak, efendim e, çiftlik balıkları başlayacak. Bu gibi balıklar başlayacak. Hamsi onun, hani hamsi tamamen bitmeyecek. Hamsi olacak ama pahalı olacak.
Ee, sırf kışın hamsi yiyebilmek için Trabzon'a geldim. Yani o bir bahane. Gerçekten e, hamsiyi akşama mangalda yapmak için geldik. Karadenizliyiz. Çok seviyoruz hamsiyi. Bizim haftada mutlaka bir gün yiyoruz.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.